Bunu her sabah yapmalıyız Nimet. Oh, şu havaya bak.
Yapalım canım. Özge nasılsın güzelim?
İyiyim anne.
Böyle her sabah yürürsen hiç kilo almazsın kızım.
Sen de göbeğini eritirsin biraz.
Eriteceğim Nimet. Aletli jimnastiğe de başlayacağım.
Aletli mi?
Ağır olmaz mı size bu yaşta Raşit Bey?
Yaşımda ne var kızım, çok şükür.
Çok mu geçsin Raşit Bey? Kız bir şey biliyor ki söylüyor.
Morukta değiliz çok şükür Nimet. Bak şu nefese. Ben öyle çok genci yarıda sollarım, çok.
Kalk kalk, bırak bu gençlik numaralarını, şimdi bir yerin tutulacak.
İnsana bir şey söylediğine pişman etmeyin anne.
Baksana kızım şuna. Zorla laf istiyor sabah sabah.
Sen de bizi o kadar harcama ama Nimet.
Raşit bak son defa söylüyorum. Doğru dürüst yürü yolunda. Kızın yanında başlamayalım yine.
Yo Nimet öyle değil. Ben gençliğimde güreş tuttum. Serbest, elli sekiz kiloda. Tutuştuğumu en fazla otuz iki saniyede bir elense, bir çapraz, tuş.
Aa, öyle mi? Gel benimle de tutuş bakalım.
Oh!
Aa, ezeceğim Allah'ın cezası seni.
Ay anne ne yapıyorsun? Anne!
Ne yapacağımı şaşırdım Gül. Sedat tak tak kırışalım avantayı diyor.
Aa, güvenme fazla o üç kağıtçıya. Foyanız meydana çıkar doğrar vallahi Yavuz Bey sizi.
Bilmem ki, o da uyuyor. Yolup duruyor bu da. Tak canım abicim tak.
Aman Cafer sen doğruluktan şaşma. Nere lazım üç kuruş olsun temiz olsun.
Böyle de işçi olduk be Gül. Hiç para bırakmıyor. Tak babacığım tak. Şşt, karışma sen lafa.
Konuşma böyle şeyleri bunun yanında pat diye söyleyiverir.
Utanmaz. Söylenmez öyle evin sırları. Anam. Buyurun.
Sus.
<laughs> Yavrum sana laf atıyor birader. <laughs>
Atıyor canım abicim.
Zevzek zevzek konuşuyor işte efendim. Buyurun.
Prens rahat dur yavrum.
Ver bana abicim ver.
Cafer koçum, bugün hale gel de şu manavın hesaplarına bir göz atalım biraderle.
Baş üstüne.
Tamam. Al makbuzları da bakarız tak tak.
Tak efendim.
<laughs> Hayırlı işler.
Sağ ol kızım.
Buyurun. Buyurun.
Eyvallah koçum.
Katiller gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim. Eserimizi sahneye çıkardık, işimize bakacağız biraz artık. Var mı bir emrin?
Var. Semizotu, altı limon, marul. Duydun mu kapıcı?
Tövbe. Bir de bu çıktı. Getiriyoruz taze taze, para da vermiyor.
Yaz kardeşim sen de hesaplarına. Yok öyle beleş. Tak.
Tak efendim, baş üstüne.
İmaret mi açtık burada?
Ama ne? Aylanı da neredeyse yüzümüze atacak.
Giderdin koçum, kırmayın komşularımızı.
Baş üstüne.
Ver birader.
Hadi birader işimize bakalım. Vatandaş hizmet bekliyor.
Hadi canım abim. Cafer, evran hepsini getir. Tak tak. Bugüne kadar ne aldık, ne verdik. Tamam mı kardeşim?
Baş üstüne.
Hadi koçum takma. Eyvallah sayın abim.
Güle güle.
Güle güle.
Eyvallah koçum.
Duydun mu kapıcı?
Duyduk duyduk. Baykuş. Şeytan diyor şunun gözünün üstüne bir yumruk kapıcı. Konuşmaya bak.
Kapıcı mısın bana mı? Buraya gel al şu listeyi.
Ha, babanın uşağı vardı.
Utanmaz ahlaksız, bedava veriyor sanki.
Fırlatın atın yüzüne efendim. Çöplük mü bizim midemiz?
Atacağım efendim. Bizi kazıklıyor aklı sıra. Doldurmuş çürük çarık ne varsa. Hmm, başladı baban da tak taklara maşallah.
Kaldırsınlar bu kuşu da buradan efendim. Koysunlar evlerine. Başımızı şişiriyor. Ha geldi efendim.
Hmm, gelsin Allah'ın cezası.
İyi günler.
Buraya gel bakayım, buraya.
Buyurun.
Ne bu rezalet Cafer Bey?
Neymiş efendim?
Tüh, bir de soruyor. Hayvanlara yem mi veriyorsun ahlaksız?
Aa, ne yemi efendim?
Sus! Bedava getiriyor sanki.
Getirme bundan sonra, istemiyorum.
İyi, getirmeyiz.
Yavuz Bey'e de söylemezsen.
Söyle. Veresiyi kestik zaten. Hesabınız iki buçuk milyon.
Beş kuruş vermem.
Hadi verme bakayım hadi.
Ayla ne yaptınız kızım?
Attık suratına anneciğim.
Attım efendim, attım.
Aferin evladım. Ha şöyle.
Gel anneciğim. Gereken cevabı verdik.
Utanmaz ahlaksız seni. Soyguncu.
Sensin soyguncu. Yerken iyiydi. Yok bedava verecektik. Parayı duyunca. Günah be. Tüh, atılır mı şundan?
Aferin damadıma.
Otur anneciğim şöyle.
Sağ ol kızım. Ha şöyle. Erkek dedim vurdu mu inletecek.
Öyle efendim. Kükreyin biraz siz de. Sesiniz çıksın.
Yeri gelince kükremesini bilirim efendim. Kimse beni susturamaz öyle kolay kolay.
Ne mecburiyetimiz var ama efendim el alemin kurtlu çürük malını yemeye.
Başında paralansın. Paramla yerim, adam gibisini yerim efendim.
Ama ne efendim? Ne demiş atalarımız? Az yiyelim, pahalı da olsa öz yiyelim.
Hiç böyle bir atasözü duymadım ama neyse efendim.
Ha, ben açarım efendim.
Bir dakika efendim, yine o münasebetsizse.
Hocam merhaba.
Ay o ne?
Oo, buyurun evladım, buyurun, nerelerdesiniz? Silin ayaklarınızı paspasa.
Ayla kim geldi kızım?
Sabri Bey'in öğrencileri anneciğim, gıygıycılar.
Buyurun evladım, buyurun. Ayla Hanım bakın, o sanat aşkıyla tutuşan temiz yüzlü çocuklarımız geldi.
Gördüm efendim, buyursunlar.
Teyzeciğim saygılar.
Hoş geldiniz evladım.
Hoş bulduk.
Oturun şöyle evladım, ayakta kalmayın ha. Çıkarın da üstünüzü ferah ferah. Ayla Hanım alır mısınız?
Alalım efendim.
Ha buyurun, şöyle birer sandalye alın geçin.
Hocam biz paramızı peşin verelim şöyle. Aramızda topladık haftalık.
Ah ne acelesi var evladım. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, al bir sandalye otur şöyle.
Saat ücreti değişmedi değil mi hocam?
Değişmedi evladım, değişmedi. Rahatınıza bakın. Değişse bile size o zammı yansıtır mıyım?
Sağ olun hocam.
Siz sağ olun. Ee, söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Usulü biraz daha ilerletelim diyoruz hocam, iş aldık.
İlerletelim yavrum, tabii. Allah ziyade etsin. Çocuklardaki şu musiki aşkını görüyor musunuz Ayla Hanım?
Görüyoruz efendim, maşallah.
Allah nazardan esirgesin. Paralarını da peşin getirmişler. Pırlanta, vallahi üçü de pırlanta.
Ayla şeyi çalsınlar kızım. Baban da onu çok severdi rahmetli. Pencere açıldı, pişto patladı.
Duydunuz mu Sabri Bey?
Dinleyici istekleri çalmıyoruz burada efendim. Ders bu.
Çalalım hocam.
E hadi bakalım. Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. Pencere açıldı Bilal olan, pişto patladı.
Nasıl duruyor Halil Bey, yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz sultanım maşallah.
Böyle.
Böyle de güzel.
Peki... Böyle?
Güzel sultanım.
Sahi söyle ama.
Sahi sultanım, yeminle. Şu arsa ofisi işi olsun, bak daha neler alacağım sana.
Ah, hep böyle dersin almazsın. Kıyamazsın sen paraya.
Kıyarım, kıyarım. Allah canıma sağlık versin. Nereye götüreceğim ben o parayı? Sırtımda mı taşıyacağım öteki dünyaya?
Allah gecinden versin. Ne yaparım ben sensiz? Vallahi kapının önüne koyuverirler o kızınla oğulların.
Her şeyi düşündüm sultanım. Sağlığımda herkesin hesabını keseceğim, merak etme.
Bak, önce bana bir ev al Halil Bey. Çıkalım şu bodrum katından. Şöyle jacuzzi'li sıcacık, sıcacık suyu aksın şakır şakır.
Alacağım sultanım. Bak şu iş olsun, villa bile alırım sana. <laughs>
Aman sen de iş iş.
Ha bak, bir de iki kapılı araba al bari. Canımız çıkıyor o kamyonetlerin içinde iki büklüm böyle zangır zungur.
Alacağım sultanım. Son model hem de. doksan altı full aksesuar.
Ha, abimler geldi.
Heh. O da tam zamanını buldu gelecek.
E ne yapsın adamcağız ayol? Senin işine koşturuyor. Gelse kabahat, gelmese kabahat.
Ne yaptı acaba?
Buyurun.
Kız yine takmış takıştırmışsın yenileri maşallah.
Yakışmış mı abi?
Yakışmış yakışmış, güle güle giy. Dua edin bu adama. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Bırak gevezeliği Hüseyin, anlat ne yaptın?
Bu iş bitti enişte.
Ha? Bitti mi?
Sor Nedim'e istersen. Çıkar şu çaplı krokiyi aslanım.
Bu iş zor baba.
Zor mu?
Sen de adamın hemen moralini bozmasana aslanım. Zor olacak ne var? Mücadelemizi vereceğiz enişte.
Aman onlar her şey olmaz der canım.
Konuşuyoruz sultanım. Aç şunu, aç şunu, hemen görelim.
Karışmasana sen lafa kız, hemen anlamadan dinlemeden. Şekerli bir kahve yap hadi bana bakayım.
Bu kaç dönüm bu arazi?
Yirmi dönüm enişte. Bir ucu orman, bir ucu deniz.
Ha, güzel.
Güzel de sekiz tane mirasçısı varmış enişte.
Ne?
Hı? Onun için zor diyoruz ya baba. Nasıl bir araya getireceksin bunları? Hepsinden tek tek imza alacaksın.
Alacağız enişte. Sen bana bırak. Şimdi bunlardan dördü kardeş, dördü amcaoğlu.
Ee?
Her biri bir yerdeymiş baba.
Lafımı kesme aslanım. Buluruz enişte. Birini bulduk zaten. Kilit adam o. Abileri. O bize yardım edecek burada.
Neredelermiş?
Enişte bak. Kardeşlerden biri Çanakkale'de. O kolay.
Biri de ne dedi? Kütahya'da mı? Hatay'da mı? Onu pek anlayamadım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Hüseyin? O kadar para veriyoruz.
Estağfurullah enişte. Hepsini bulacağız evelallah. Sen bana şimdi biraz harcırah ver. Ben atladım mı otobüse?
Sen önce şu senetleri öde iblis.
Ödeyeceğiz enişte. Kaçtık mı? Aşk olsun. Sana bu kadar para kazandıracak iş getiriyoruz.
O başka. Senet ödenecek.
Aa, yine mi adamın yakasına yapıştın Halil Bey? Aa.
Teşekkür ederiz hanımefendi. Buyurun.
Dilek muz aldım sana.
Bir dakika tertip, yol ver.
Buyurun efendim, iyi günler. Dilek çok tatlı.
Teşekkür ederim. Penguenlerden mi aldın?
Yesene.
Yerim sonra.
Ben de yiyeceğim.
Ye, ne yapayım? Sen bir şey mi söyleyeceksin bana?
Söyleyeceğim Dilek. Kimse duymasın.
Ne var yine?
Annem sana gelmek istiyor.
Gelsin.
Seninle konuşacak.
Ne konuşacağız?
Öyle tatlı sıcak şeyler.
Tertip, sen yine bir işler mi çeviriyorsun?
Ne işi Dilek? Muzunu ye tatlı tatlı öyle.
Nereye bakıyorsun hayırsız?
Oraya amca.
Ha oraya. Gözün sokakta.
Yok vallahi amca.
Al. Yemin etme. Sekiz kere dokuz.
Sekiz kere dokuz mu amca?
Oraya bak oraya.
Bakıyorum amca. Ee, sekiz kere dokuz.
Tüh angut. Eşek kadar adam oldun. Hala bir kervat cetvelini öğrenemedin.
Yavaş yavaş amca.
Babacığım muz aldım size.
Oh getir. Aferin aslanım. Besleyin biraz ustanızı.
Ye babacığım, afiyet olsun.
Tertip bana yok mu?
Veriyoruz, patlamasana.
Güzel konuş.
Al.
En küçüğünü bana verdin be tertip.
Gözün doysun hayırsız.
Aç baba aç.
Hmm, muz da güzelmiş.
Çok güzel babacığım. Dileğe de aldım tatlı tatlı.
Amca bak ona da almış.
Olsun ne var?
Kıskanıyor baba adi. Annem de gelecek bugün onunla konuşmaya.
Ha? Ne konuşmaya?
Güzel şeyler babacığım. Öyle muzlu çikolatalı yumuşak yumuşak.
Hii, amca ne dedi?
Al. Şikayet yok. Sekiz kere dokuz. Dumkov. Başladın mı sen yine sapık sapık konuşmaya? Ee birader anlat bakalım. Nasıl görüyorsun ekonomik durumları?
Süper canım abicim. Bundan iyisi can sağlığı. Tak. Üç rakibimizi solladık. Bu ayın sonuna kadar manavlar zincirimizi iki halka daha ekliyoruz. Allah'ın izniyle tak tak.
Nerede birader bunlar?
Biri tak Beşiktaş canım abim. Öteki de büyük bir ihtimalle Sarıyer olacak.
İhtimal olmaz birader. Şurada diyeceksin vatandaşa.
Kesin de canım abicim cız internetten araştırıyorum. Tak e, Langa da olabilir.
Cızmız yok birader. Nerede senin bu casus? Sarıyerse Sarıyer, langa ise langa. O kadar.
O kadar abicim. Yapıyorum fizibilite hesaplarını. Tak. Söyleyeceğim iki gün içerisinde.
Ha öyle. Kereviz, patates. Vatandaş görecek hesabını, şeffaf.
Şeffaf canım abicim.
Kaç dükkan olacak bunlar birader?
On dedi ki canım abicim.
Barbunya. Hı. Tazesinde ne severim mevsiminde? Karnabahar.
Serpil'e söyleyeyim yapsın sana canım abim. Tak ye şöyle afiyetle.
Rakımızı da içeriz birader.
İçeriz canım abicim.
Bu ne birader?
O canım abicim çalı fasulyeye benziyor galiba.
Benziyor yok birader. Hasretle vatandaşı. Çalıysa çalı, Ayşe ise Ayşe.
Çalı canım abicim tak.
O kadar. On dükkan fazla değil mi birader? Fazla açılmıyor muyuz?
Yok canım abicim. Kardeşine güven tak tak. Çıkardım hepsinin karlılık hesaplarını. Bir yıl içinde bütün rakiplerimizi solluyoruz. Tak tak.
Kolay gelsin efendim.
Vay koçum, nerelerdesin? Seni bekliyoruz.
Ancak efendim.
Sen ver birader hesabını.
Buyurun.
Otur birader.
Buyur abicim.
Yapın hesabınızı. Ben geliyorum hemen. Bir su dökeyim.
Rahatına bak canım abicim.
Ee koçum, memnun musun dükkanın işinden?
Vallahi doğrusunu istersen Yavuz Bey, biz hiçbir şey kazanmıyoruz.
Ne demek? Biraz öyle konuşmuyor ama cız internetten giriyor.
Vallahi onu bilmem Yavuz Bey. Bak sana yeminle. Bizim beş kuruş bile karımız yok bu işten.
Ne oluyor birader? Kelek bir durum mu var?
Yok canım abicim. Ne anlar bu hesaptan? Sıkma sen canını. Yap sen çişini rahat rahat tak.
Geliyorum birader. Yapın hesabınızı.
Saatler olsun.
Eyvallah.
Yahu kardeşim, sen benim başımın belası mısın be? Ne biçim konuşuyorsun adamın yanında öyle?
Ne dedik Sedat Bey?
Tak yakarım canını. Benden bulma, tamam mı? Cız veririm elektriği.
Ver. Kazanmıyoruz, yalan mı?
Vallahi sızlatırım seni tak. Bir anda bütün ticari hayatın biter. Cız söndürürüm.
Babamdan miras kaldı, onu da kızlar aldı. Bu kızların yüzünden cebimde metelik kalmadı. Oy dingala dingala.
Of, keyfin yerinde bakıyorum.
Ne yapayım Sevim? Dik dik can sıkıntısı. Sen de bir şey konuşmuyorsun.
Ay bir şey konuşacak halim mi var Allah aşkına Cemil?
Oy dingala dingala, kömür de koydum mangala. Ayşe'de Fatma dostum var. Çalkala yavrum çalkala.
Cemil nereye?
Biraz hava alayım Sevim, dikişten sıkıldım.
Kurtlandın yine, ne var? Hayrola? İğneler de bitti.
Ne olacak Sevim, bahar geldi. Herkes kırlarda. Biraz hava alayım. Oy dingala dingala, kömürde...
Baharın başına mı vurdu? Ayşe'de Fatma dostumlar falan he, anlayalım.
Aa, bizden geçti Sevim. Oy dingala dingala, kömürde koy...
Aa! Niye giydin o eteği? Çıkar çabuk çabuk çabuk!
Bana çocuk muamelesi yapma Sevim. Oy dingala dingala, kömürde koydum mangala.
Cemil buraya gel! İçki mi içtin yine sen?
Ayşe'de Fatma.
Cemil! Of Allah'ım sen bana sabır ver.
Sevim, Şükrü Bey'in kızı ağlaya ağlaya eve geldi Sevim. Ne var acaba?
Oo, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Hadi evladım. Her gün en az altı saat çalışman lazım. Yetiştireceğim seni konservatuarın sınavına, merak etme. Söyle babana haftalık alıyorum peşin. Hadi evladım, Allah zihin açıklığı versin, güle güle. Gelmiyorum efendim. Kapısını açık bırakmışlardır yine. Koymuştur ayağını, çene dedikodu. İnsanlık kalmamış ki bu apartmanda kimsede. Ha, geliyor neyse.
Efendim, nişan yakındaymış sizin de. Duyduk, çok memnun olduk.
Henüz yok öyle bir şey efendim.
Allah Allah. Uyduruyor mu bunlar?
Herhalde. İyi günler.
İyi günler. Hanımefendideki çalıma bak. Bir de dövseydin bari.
Suratsız suratsız.
Hem ne suratsız.
Babacığım buyurun. Babacığım. Buyurun babacığım.
Gel buraya bakayım ahlaksız. Nereden geliyorsun sen?
İşimden geliyorum. Nereden geleceğim?
Manav oldun demek.
Oldum çok şükür.
Çok konuşma. Al şu paranı da.
Atma öyle bak.
Ne olur?
Bilmem artık.
Kesiyorum alışverişi de. Paramla değil mi? İstediğim yerden alırım.
Kesersen kes be. Unuttum veresiye aldığın günleri.
Bak nasıl zaptı tutturup suçüstü attırıyorum seni bu apartmandan.
Hadi bakalım tuttur kolaysa. Kapı gibi katil babam var benim arkamda.
Çok güvenme o hayduta. Yakında onun da işini bitirirler iki kurşunla.
Yürü hadi yürü. Senin aklın ermez o işlere.
Zabıt babacığım zabıt.
Ha, geçti o günler aslanım, geçti. Senin baban sebze meyve dünyasının ve iş aleminin mümtaz bir üyesi artık. Ta ta!
Üstüme yürüyecek neredeyse ahlaksız. Bir şey sordum.
Kim efendim?
Kapıcımız efendim kim olacak? Manav oldu ya, kimden alıyor bu cesareti?
Kim efendim?
Kapıcımız efendim, kapıcımız. O haydutla üçkağıtçı Sedat aldılar bunu da aralarına.
Çarpsaydınız suratına parayı.
Çarptım efendim, çarptım çok şükür. Borçlu mu kalırım ben öyle sonradan görmelere? Neyse, öğrenciler de bugün peş peşe akın ettiler maşallah.
Maşallah efendim.
Başladınız yine patatesleri yarım yarım doğramaya efendim, farkında mısınız?
Aa, karışmayın kadın işine efendim. Ben sizin öğrencilerinize karışıyor muyum?
Günah ama efendim. Böyle de hatır hutur doğranmaz ki, israf.
Kabuklarıyla mı yiyeceksiniz artık?
Ayla Hanım, sözlerinize biraz dikkat edin lütfen. Büyükbaş hayvan yok sizin karşınızda. Psst! Sabahtan beri ayak altında mırmırı Allah'ın cezası.
Ne yapıyorsunuz efendim, çıldırdınız mı? Ezecek misiniz yavrucuğu?
Ezerim. Aman Allah'ım. Büyük hanım nereye bakıyor öyle?
Nereye bakacak efendim? Rahmetli babamın resmine. Anne!
Bana hiç öyle gelmiyor efendim, kaykılmış.
Kaykılmış mı? Anne!
Aman Allah'ım, tutun efendim.
Aa! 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 Çarpılmış kadıncağız! Anne!
Eyvahlar olsun, kocasının resmine baka baka gitti.
Kızım anlat şunu.
Ne anlatacağım anne, sinir.
Kızım bağırma.
Bitti anne. O adamla hiçbir şey olmaz, bitti. İllet, sinir illeti.
Bilgeciğim şuraya oturduğumuzdan beri ne sorsam sinir diyorsun, farkında mısın?
Evet sinir, Allah kahretsin onu, illet.
Kızım sen iyi misin?
Nasıl iyi olabilirim anne, görmüyor musun halimi? Allah kahretsin.
Bilge yapma çocuğum, her şey düzelir.
Düzelmesini istemiyorum, sinir.
Kızım kalk, kalk uzan yatağa. Sinirlerin bozuk, iyi gelir.
Bırak beni anne, bozuk evet, ağlayacağım, bırak.
Tamam ağla peki, hadi ağla.
Vah teyzem vah.
Öyle oturmuş kalmış Gül.
Kapatır mısınız biraz çenenizi? Nasıl efendim?
İyi görünüyor, nabız normal.
Yaşıyor mu Türkan Hanım?
Yaşıyor tabii efendim, görmüyor musunuz?
Oh çok şükür, yaşasın da.
Şok mu geçiriyor acaba efendim?
Bilemeyeceğim artık. Bir şey geçiriyor ama. Teyzeciğim.
Anneciğim, anne!
Duymuyor herhalde.
Yaşlılık yaşlılık. Vah canım vah.
Bir M R çektirmek lazım.
M R mı? Pahalı bir şey midir efendim?
Biraz pahalı.
Emeklilik sigortasından yaptırsak?
Yaptırırsınız ama sıraya girmek lazım. Çok bekletirler.
Tüh. Görüyor musunuz aksiliği? Tam kaykılacak zamanı buldu.
Sizin yüzünüzden kaykıldı kadıncağız efendim.
Allah Allah! Ben ne yaptım efendim?
Sabahtan akşama kadar kemanlar darbukalar, kadının beynini şişirdiniz efendim. Daha ne yapacaksınız?
Bağırmayın ama efendim. Kavga edilecek yer mi burası?
Kadıncağız canıyla uğraşıyor.
Sana fikrini soran olmadı. Özür dilerim efendim.
Şunu koklatalım bir de.
Koklatalım efendim, koklatalım. Beynine havam gitmiyor acaba?
Taş kesildi anneciğim.
Vallahi taş. Ah efendim ah. Eve noter getirip elinden bir umumi vekaletname alalım dedim ben size.
Çok acımasızsınız Sabri Bey. Bu halde nasıl düşünebiliyorsunuz bunları şimdi?
Menfaatinden başka bir şey düşünmez ki efendim. Taş yürekli adam. Anneciğim orada ölüyor.
Allah göstermesin.
Geçici bir şok efendim. Büyütmeyin siz de o kadar.
Teyzeciğim.
Ah.
Ha, kendine gelmeye başladı.
Çok şükür.
Teyzeciğim beni duyuyor musun?
Anneciğim buradayım anne.
Büyük hanım ben de buradayım, alo.
Bağırmayın efendim öyle. Anne.
Teyzeciğim.
Ayla.
Ah, anneciğim buradayım.
Gitti mi çalgıcılar kızım? Niye kestiniz çalgıyı?
Anam.
Sayıklıyor.
Hadi devam edin. Pencere açıldı püştofa olan Bilal patladı.